Erkekler 5000 metre mücadelesi başladı. 5000 meters final started. Kenya her zaman olduğu gibi öne bir atletini çıkartarak tempoyu artırıyor. Sonrasında diğer takım arkadaşları değişerek tempoyu yüklüyorlar. Ve böylece podyum için diğer atletleri rakiplerini zorluyorlar. Artık rakiplerine tur atmaya başladı. Tur bindiriyor Cherono. Ve artık son turuna girmek üzere. The last lap for Cherono from Kenya, current record holder, and he tries to be in the first one. Ve Cherono son 200 metresine geliyor artık. Last 200 meters for Cherono. Simon Cherono, current world and Deaflympics record holder, is going to be the golden man again. Bu arada diğer Kenyalılar için de son tur uyarısı. Ve işte Cherono geliyor. Cherono rekorunu kıramayacak ama gerçekten çok büyük bir mücadele ortaya koydu. Simon Cherono from Kenya, the golden man of 5000 meters. Altın madalya dünya ve Deaflympics rekortmeni Simon Cherono'nun from Kenya, Cherono ve işte gümüş madalya Michael Letting'in, Michael Letting, the silver man of Kenya. Kenyalılar bayraklarının yanında buluşuyorlar ve bugün maraton birincisi olan Daniel Kiptum da bronz madalya elde ediyor. And bronze for Kiptum, today's marathon golden man. Erkekler 5000 metrede bronz madalyayı maratonun da birincisi olan burada Daniel Kiptum alıyor. Daniel Kiptum, the bronze medalist, also the gold medalist of marathon today. İkinci sırada, yani gümüş madalyada Michael Letting var. Michael Letting, also from Kenya.
Ve 5000 metrede erkeklerde Simon Cherono. Altın madalyanın sahibi Simon Cherono, the gold medalist of 500 meters, 5000 meters.